Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Gamze Doğan ben. Bugün COVID'e güncel yaklaşımdan bahsedeceğim. 15 Aralık itibariyle bildirilmiş toplam vaka sayısı dünyada 71 milyon, 71,5 milyona ulaştı. Bildirilen ölüm sayısı 1 milyon 600 binlerde. Haritada bu şekilde. Covid-19'la ilgili olarak ilk olarak Çin'in Wuhan şehrinde 31 Aralık 2019'da etiyolojisi bilinmeyen pnömoni vakaları bildirildi. Tespit edilen vakaların etkeni 7 Ocak'ta daha önce insanlarda tespit edilmemiş yeni bir koronavirüs olarak tanımlandı. Daha sonra 11 Şubat'ta Uluslararası Virüs Taksonomi Komitesi tarafından virüsün adı kondu ve ülkemizde ilk vaka 11 Mart 2020'de saptandı. Aynı zamanda 11 Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü pandemi ilan etti. Burada virüsün Fırat Üniversitesi tarafından ODTÜ'de geliştirilen atomik kuvvet mikroskobuyla alınmış görüntüsünü görüyoruz. Nasıl bulaşır? Damlacık yoluyla öksürme, hapşırma ve kontamine yüzeylere temas eden ellerin ağız, burun ya da göz mukozasına götürmesiyle bulaşıyor. Fekal oral ya da kan yoluyla bulaş henüz bildirilmemiş. Bu açıdan kan bankacılığı ile ilgili güvenlik sorunu oluşturmadığı kabul edilmektedir virüsün. Yapılan bir meta-analiz çalışmasında inkübasyon süresi ortalama 5.84 gün, ortanca inkübasyon süresi ise 4.84 gün olarak belirtilmiş. Genel olarak inkübasyon süresi 2-14 gün arasında değişmektedir. Fakat bulaştırıcılık süresi kesin olarak bilinmemekte. Semptomatik dönemden 1-2 gün önce başlayıp semptomların bitmesiyle sona erdiği düşünülmektedir. Acil serviste ve genel olarak virüse yaklaşım aşamalarımız, semptomları sorgulama aşamalarımız tabloda görüyoruz. Tabloya istinaden öncelikle bir olgu tanımlaması yapıyoruz. Ardından anamnez ve kan tetkikleri. Kan tetkiklerinde rutin tam kan sayımı, üre, kreatin, sodyum, potasyum, AST, ALT, özellikle D-dimer, ferritin, CRP ve troponin değerlendirmesi öneriliyor ve vital bulguların değerlendirilmesi.
De akciğer grafisi ilk etapta. Aşağıdaki durumlardan herhangi biri olan vakalarda, hastalarda BT çekilmesi öneriliyor. Bunlar solunum sıkıntısı olması, satürasyonun oksijen satürasyonu 93'ün altında olması, dakika solunum sayısının 24 ve üzerinde olması ya da solunum sistemi muayenesinde başka patolojik bulguların varlığı. Gebe ile ilgili kesin bir kontraindikasyon yok ama BT'den mümkün olduğunca kaçınılması öneriliyor. BT çekilmesi zorunlu ise muhakkak aydınlatılmış onam ve en düşük radyasyon dozu gerekli fetüs koruma önlemleriyle birlikte çekilmesi öneriliyor. Burada biraz kısaca hasta yönetimine değineceğiz. Komplike olmamış hasta yönetimi, bu semptomları olan, yani ateş, kas eklem ağrısı, öksürük ve boğaz ağrısı bulguları olan ve solunum sıkıntısı olmayan, dakika solunum sayısı 24'ün altında, oksijen satürasyonu 93'ün üstünde olan ve akciğer filmi grafisi ve tomografisi normal olan hastalar bu gruba giriyor. Bu grup hastalarda PCR örneği alınır. Tedavi algoritması doğrultusunda antiviral tedavi başlanır. Seyirli pnömonide yine bu bulguları yanında dakika solunum sayısının 30'un altında, satürasyonun 90'ın üzerinde olması ve bu görüntülemelerinde hafif ve orta pnömoni bulgusu olması durumu mevcut. Tedavi algoritmasına uygun. Burada da tedavi antiviral. Peki bu evde mi izole olsun? Burada evde izolasyon için ilk olarak kanda kötü prognoz ölçütlerinin olmaması gerekiyor. Bunlar neler? Kan lenfosit sayısının normalin üst katının 10 katı üzerinde olması, ferritinin 500'ün üzerinde, D-dimerin 1000'in üzerinde olması ve solunum sayısının, dakika solunum sayısının 24'ün altında olması ve oda havasında oksijen satürasyonunun 93'ün üzerinde olması, bilateral yaygın tutulumu olmaması. Bu durumda hastalar evde izole olabilir bu grup hastalar. Pnömoni vakaları bu bulgulara eşlik eden dakika solunum sayısının 30 ve üzerinde olması, oksijen satürasyonunun 90 ve altında olması ve görüntülemelerinde bilateral yaygın pnömoni bulgusu bulunması. Bu hastalar tabii önce yoğun bakım açısından değerlendirilir. PCR testi pozitif olanlar semptom ve bulguları düzelip tedavisi tamamlanınca taburculuğu planlanır. Negatif çıkanlarda 24 saat sonra test tekrar edilir. İkinci negatiflik durumunda alternatif tanılar yönünden de tekrar araştırılır. Bu grup hastalar hastaneye yatırılarak tedavi edilir.
Tedavide hidroksiklorokin 2 çarpı 200 mg 5 gün boyunca, favipiravir'de ise 2 çarpı 1600 mg yükleme dozunda ilk gün, idamesinde 4 gün boyunca 2 çarpı 600 mg, totalde 5 günlük tedavi öneriliyor. Burada hidroksiklorokinin QT uzatıp ventriküler taşikardiye eğilim yaratabilme etkisinden dolayı muhakkak EKG çekilerek başlanmadan önce muhakkak EKG ile değerlendirilmesi gerekiyor hastaların. Gebe, lohusa ve emziren annelerde kullanımı. Bu hastalardan ağır pnömoni hastalarından yoğun bakım açısından değerlendirilecek hastalar, dispnesi ve solunum distresi olan hastalar, dakika solunum sayısı 30 ve üzerinde olanlar, parsiyel oksijen bölü FiO2'nin 300'ün altında olması, izlemi esnasında oksijen ihtiyacının artış göstermesi, dakikada 500 litre oksijen verilmesine rağmen satürasyon 90'ın altında ya da parsiyel oksijenin 70'in altında olması, hipotansiyon olması, sistolik kan basıncının 90'ın altında olması ve olağan sistolik kan basıncından 40 milimetreden 40 milimetre civadan daha fazla düşüş olması, aynı zamanda ortalama arter basıncının 65 milimetre civanın altında olması ve taşikardisinin olması, aynı zamanda akut böbrek hasarı, akut karaciğer fonksiyon testlerinde bozukluk, hastada konfüzyon olması, akut kanama diyatezi gibi organ disfonksiyonu gelişimi ve immünsüpresi olan hasta grubu, troponin yüksekliği, aritmiler, laktatın 2'nin üstünde olması, kapiller geri dönüşüm bozukluğu ve cutis marmoratus gibi cilt bulgularının olması bu hastaların yoğun bakım açısından değerlendirilmesini gerektirir. Hastaların bir kısmında özellikle ilk haftadan sonra makrofaj aktivasyon sendromu ya da sitokin fırtınası tabloları gelişebilmektedir. Bunların erken tanısı ARDS ve multi organ yetmezliğini engellemekte. Makrofaj antikor sendromu yakın takip ve erken tedavi gerektiriyor. Aksi halde bunun sitokin fırtınasına gelişmesine, endotel hasarı gelişmesine neden olduğu görülmüş. Farklı nedenlerle gelişen ARDS ve sepsis tablolarının seyrinde glukokortikoidlerin ve antisitokin tedavinin kesin yeri yok. Bunlar rutin tedavide de kullanılmamakta. ARDS'de özellikle akciğer koruyucu olarak mekanik ventilasyon.
Burada makrofaj aktivasyon sendromunu değerlendirmede tanıda ardışık değerlendirme yapılması önerilir. Dirençli ateş olması, devamlı yüksek seyreden ya da artma eğiliminde olan CRP, yine aynı şekilde yüksek seyreden ya da artma eğiliminde olan ferritin, D-dimer yüksekliği, lenfopeni, trombositopeni ve nötrofili olması, karaciğer fonksiyon testlerinde bozukluk olması. Bu da COVID ile ilişkili inflamatuar yanıtın tedavisinde glukokortikoidlerden kısaca bahsedeceğim. Erken dönemde glukokortikoidlerden kaçınmak öneriliyordu. Bugün özellikle solunum desteği ihtiyacı olanlarda sağ kalımı arttırdığı ve hastane yatış süresini kısalttığı gösterilmiş. Solunum sıkıntısı nedeniyle oksijen tedavisi desteği ihtiyacı olan hastalarda günde 6 mg deksametazon veya kiloya 0,5 ya da 1 mg prednizolon veya metilprednizolon tedavisi önerilmekte 10 gün boyunca. Bu tedaviye rağmen 24 saat içinde ihtiyacı artan hastalarda veya akut faz yanıtı artan hastalarda risk faktörleri de göz önüne alarak glukokortikoid daha yüksek dozda uygulanabilir. Bu yüksek dozda uygulama 3 güne kadar uzatılabilir. 3 günün ardından yine normal dozda 10 güne tamamlanması öneriliyor. En az 3 gün süreyle kullanılan glukokortikoid tedavisine cevap vermeyerek inflamasyon bulguları devam eden olgularda ya da çok hızlı ilerleyen ciddi makrofaj aktivasyon sendromu tablolarında antisitokin ilaçların kullanılması önerilmekte. Sitokin ilaçlar neler? İnterleukin 6 blokajı yapan tocilizumab ve 1 blokajı yapan anakinra öneriliyor burada. Kiloya 8 mg dozunda, en fazla 800 mg dozunda öneriliyor. Ciddiyetine göre tek seferde 400 mg ya da 800 mg IV uygulanabiliyor. Ama tocilizumab gebelik, nötropeni, aktif tüberküloz, aktif hepatit enfeksiyonu, hipersensitivite ya da alerji varlığında önerilmiyor. KCF, karaciğer fonksiyonları ve trombosit sayısı izlenmeli. Divertikülit öyküsünde kanama gelişebileceğinden yakın izlem öneriliyor. Anakinra da tedavide güvenli diğer seçenek. Kısa yarı ömrü olması ve ihtiyaca göre uygulama yolunu ayarlama avantajları daha güvenli bir tedavi olanağı sunuyor. Günde bir ya da iki kez 100 mg, şiddetli bulgular varlığında 3 kez 200 mg IV öneriliyor. Bunun tocilizumab'a göre avantajı CRP sentezini engellemediğinden tedavi alan hastalarda CRP akut faz yanıtını takipte güvenli bir test olarak kullanılabiliyor.
Koagülopati yönetimi, burada COVID'de tromboza yol açan üç mekanizmadan kabaca bahsedeceğiz. Virüsün ACE2'ye bağlanması veya doğrudan endotel hasarı ilişkisi. Sepsiste gözlenen vasküler mikrotrombotik hastalık ilişkisi. Burada kompleman aktivasyonu ile endotel hasarı ve inflamatuar mikrotrombotik yolak aktivasyonu aracılığıyla yapıyor bunu. Hareketsizlik, hastanede yatış ilişkili, zaten koagülopatinin esas sebeplerinden biri olan stazla ilişkili durum. Üçüncü. Koagülopati belirteçlerinden hastaneye yatış gerektiren sonuçlar var burada. Trombositin 100 binin altında olması, PT'de 3 saniye, APTT'de 5 saniye uzama, fibrinojenin 200'ün altında olması, D-dimerin 2 ya da 3 kat artışı. Bunlar hastaneye yatış gerektiren durumlardan. Zaten D-dimerin 2 katın normalin 2 katın üzerinde olması antikoagülan tedavinin direkt 45 güne uzatılmasını gerektiriyor. Tromboz profilaksisinde aktif kanama veya trombositopeni olmadığı sürece profilaksinin uygulanması öneriliyor. Burada profilakside önerilen düşük molekül ağırlıklı heparin. Standart heparine göre tercih edilmekte. Çünkü daha nadir trombositopeni ve daha seyrek enjeksiyon yapar ve daha seyrek enjeksiyon gerektirir. 1x1 şeklinde, standart heparin 3x1 şeklinde uygulanır buna karşın. Profilakside oral antikoagülanın rutin bir önerisi yoktur. Tedavi dozunda antikoagülasyonun yapılacağı durumlar, tromboembolik bir komplikasyonun saptanması. Çok yüksek olasılıkla tromboembolik komplikasyon durumu var ancak görüntüleme yapılamıyor ve net ortaya konulamıyor. Örneğin ani ciddi solunum sıkıntısı gelişen olgularda pulmoner emboli düşünülerek yapılması. Standart antikoagülasyona rağmen yineleyen kateter veya vücut dışı dolaşım yollarının trombozu durumunda standart dozda, orta doza veya tedavi dozunda antikoagülasyon önerilmekte. Örneğin düşük molekül ağırlıklı heparin dozunu %25 veya 30 arttırması önerilmekte. Yine bu heparine göre daha tercih edilmekte.
Aspirinin COVID hastalarında 100 mg verilmesinin akciğer hasarı yapıcı etkisi azalttığını ileri süren kontrol grubu olmayan çalışmalar mevcut. Ancak bunların henüz doğrulaması yapılmamış. Destek tedavisine gelecek olursak, ağır solunum yolu enfeksiyonu, ARDS, hipoksemi veya şok tablosu olan hastalarda dakikada 5 litre nazal veya standart yüz maskesiyle oksijen tedavisi başlanır. Hedef burada 90 ile 92 arasında satürasyonu tutmak, gebelerde 92-95 arasında. Nazal kanül ile en fazla dakikada 6 litre oksijen verilebilir. Ulaşılan FiO2 145'i geçmez. Bu nedenle 6 litrenin üzerinde ihtiyacı olan hastalarda sırasıyla basit yüz maskesi ve rezervuarlı maskeyle oksijen uygulanmaktadır. Basit yüz maskesi ile dakikada 5 litre ile başlanır. En fazla dakikada 8 litreye kadar çıkılır. Ulaşılan FiO2 en fazla %60'tır. Rezervuarlı ile dakikada 10-15 litre akım hızı ile %85'e kadar elde edilir. Ancak 6 saat sonra FiO2'nin %60'ın üzerinde uygulanmasının kendisinde oksijen toksitesine yol açma etkisi vardır. ARDS'ye de kısaca değinelim. Son bir haftada ortaya çıkan ve kötüleşen solunum sıkıntısı. Radyolojik olarak plevral efüzyon, kolaps ile açıklanamayan bilateral multilobar buzlu dansiteleri. Burada eko ile kalp yetmezliği veya volüm fazlalığı ile açıklanamayan solunum yetmezliğinin olması. Burada hafif orta parsiyel oksijenin FiO2 oranının 200'de 300 arasında olması ile hafif, 100-200 arası olması da orta, 100'ün altında olmasıyla ağır olarak gruplandırılıyor. Son olarak aşı ayrı bir konu başlığı olarak değerlendirecek kadar böyle çok çalışma var ama kısaca ERUCOVAC'tan bahsetmek istiyorum. Bu Erciyes Üniversitesi'nde geliştirilen inaktif aşı faz 1 çalışmalarının Ocak ayında tamamlanması planlanmakta. 44 kişi üzerinde denenmiş. Aşı 3 hafta arayla 2 doz şeklinde uygulanmakta. Ocak ayından sonra bu çalışmalar tamamlanırsa eğer faz 2'ye geçmesi planlanıyor. Anlatacaklarım.